Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hem güzel hem kolay hem şık, gösterişli bir iki şiş örgü modeli yapacağız. Şöyle modelimizi Alize Baby Best'in orta kalınlıkta bir ipini kullanarak yapacağım arkadaşlar. Şöyle krem gördüğünüz gibi ve 4 nolu da şişlerimi kullanacağım. Evet, harika bir model. Bu modeli sakın kaçırmayın diyorum hanımlar. Bu örgü modeli kaçmaz bir örgü modeli. İlmek sayılarımız sevgili hanımlar, dilediğiniz kadar ilmek atabiliyorsunuz. Bu ilmek örgüde belli bir ilmek sayısı yok. Dilediğiniz kadar ilmek atabiliyorsunuz. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 ilmek bizim için yeterli arkadaşlar. Hemen şuradan bağlayalım. Ben sizlere model anlatacağım için sevgili hanımlar az ilmekle modelimi anlatacağım. Sizler yapacak olduğunuz örgülerinize göre, büyüklüğüne göre ilmeklerinizi atarsınız. Evet, şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ilmeğim var bakın. Yani dilediğiniz kadar ilmek yapabilirsiniz. Yeni başladığım için kenar ilmeğini ördüm. Şimdi modelin hemen birinci sırasından modele başlıyoruz arkadaşlar. Modelin arka yüzünden. Çok şanslısınız ki bu model lastik modeli istemiyor. Direkt modele giriyorsunuz. Evet, şimdi kenar ilmeğini yeni başladığım için ördüm. Şimdi iki tane ilmeğin arasından şuradan hemen boşluktan bir ilmek alıyorum. Şu şekilde bir kez doluyorum. İlmeğimi örüyorum. Bakın bu şekilde. Yine iki ilmeğin arasından boşluktan bir ilmek alıyorum. Doluyorum. Bir de ilmeğimi örüyorum. Evet hanımlar, bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bakın iki ilmeğin arasından boşluktan bir ilmek alıyorum. Doluyorum. Bir de ilmeğimi örüyorum. Sıra sonuna kadar örelim bu şekilde. Sizler de bu arada kanalıma yeni geldiyseniz, yeni keşfettiyseniz ziyaret ederek modellerimi beğenebilirsiniz, yapabilirsiniz hanımlar. Gerçekten birbirinden güzel yelek, hırka, atkı, bere modellerimiz var. Dilediğiniz tüm örgü modellerine ulaşabilirsiniz. Evet, bakın iki ilmeğin arasından giriyorum, bir doluyorum, bir de ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğin arasından giriyorum, doluyorum, bir de ilmeğimi örüyorum. Son kez yapalım. Bakın iki ilmeğin hemen arasından şu boşluktan giriyorum, bir doluyorum, bir de ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm.
Şimdi modelin birinci sırasını yapmış olduk. Modelin ikinci sırasındayız. Ön yüzündeyiz. Biz modeli arka yüzünden başladık. Evet, şimdi kenar ilmeğimi aldım. Modelimizin ikinci sırasındayım. Örmeden aldım. Şimdi bakın bu 3 ilmeği bir ilmekten 3 ilmek yapmıştık. Bu 3 ilmeğin üçünü birlikte topladım. Yine bu 3 ilmeği sıra sonuna kadar bu şekilde arttırdığımız ilmekleri 3 ilmeği topluyoruz hanımlar. 3 3 zaten kümeli halinde ilmekler. 3 3 3 3 şeklinde, 3 ilmek şeklinde üçünü beraber topluyoruz. Evet, bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Evet, bakın bu şöyle görünümü bile muhteşem. İkinci sıramızda tamamladık. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız. Yine arka sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi hanımlar bakın. Her ilmeğimi iki defa örüyorum. Bir kere düz ördüm, çıkardım. Geriye takıyorum, bir kez daha ilmeğimi örüyorum. Bakın. Bir kez ilmeğimi örüyorum, çıkarıyorum, geriye takıyorum, bir kez daha örüyorum. Yani her ilmeği iki defa örüyoruz. Bakın bir kez ördüm, bıraktım. Tekrar takıp tekrar örüyorum. Bir kez örüyorum, çıkarıyorum. Tekrar geriye takıp bir kez daha örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde hanımlar. Evim yol kenarında olduğu için dışarıdan da çok ses geliyor hanımlar, hakkınızı helal edin. Evet, son kez yapalım. Bir kez ördüm, geriye taktım, bir daha ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, modelimizin 3. sırasında bakın bu şekilde yaptık. Şimdi modelin 4. sırasındayız ve son sırasındayız. Modelimizin son sırasında kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. 4. sıramızda modelimiz bitiyor arkadaşlar. 4 sırada bir kendini tekrar eden bir model.
Evet hanımlar, bakın bir model yaptık. İnanın model ilerledikçe çok güzel. Şöyle bir model yapmış olduk. Şöyle arkadan görünümü de bakın bu şekilde. İlerledikçe bunun kat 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 ne kadar güzel olduğunu sizlere anlatamam. Şimdi modelin ön yüzünden değil, biz modeli arka yüzünden başlıyoruz. Bir kez daha kuralım modeli. Daha anlaşılır olsun. Birinci modeli nasıl kurduysam ikinci modelimi de aynı şekilde kuruyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın iki ilmek arasından boşluktan bir ilmek alıyorum. Bir kez doluyorum. İki ilmeği birlikte, pardon, ilmeğimi bir kez örüyorum. Yine iki ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum. Doluyorum. İlmeğimi örüyorum. Bakın önce örmeden ilmeğimi iki ilmeğin arasından bir boşluktan bir ilmek alıyorum. Sonra doluyorum, ilmeğimi örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Yelek, hırka, atkı, bere, ne yapmak isterseniz hanımlar, ceket çok güzel olur. Bay bayan örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek takımları yapabilirsiniz. Renk renk yaparak bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Gerçekten muhteşem olur. Evet, şöyle son kez örelim. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Evet, modelimizin birinci sırasını yapmış olduk. Modelin ikinci sırasındayız. Ön yüzündeyiz. Biz modeli arka yüzünden kurmaya başlıyoruz. Evet, kenar ilmeğinden sonra yine ilmeklerimi bir ilmeği 3 ilmek yapmıştık. Bakın 3 3 topluyoruz. 3 3 kümeli halde ilmekler. Şöyle 3 3 toplayalım. Gerçekten çok güzel bir model. Ben hayran oldum. Sizler de hayran olacaksınız diye düşünüyorum hanımlar. Evet, şöyle. Evet, ikinci sırasını da bu şekilde yapmış olduk. Bakın krem beyazı da çok yakıştı arkadaşlar. Evet, şimdi modelin üçüncü sırası, arka sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada her ilmeği iki defa ördüğümüz yer. Bir kere örüyorum, bırakıyorum. İkinciye takıyorum ilmeği, bir daha örüyorum. Bir kere örüyorum, takıyorum ilmeğimi, bir kez daha örüyorum. Modelin üçüncü sırasında bu işlemi yapıyoruz. Bir kere örüyorum, tekrar geriye takıp bir kere daha örüyorum. Düz olarak örüyorum bakın. Bir düz örüyorum, bırakıyorum. Tekrar geriye takıp bir kez daha düz örüyorum. Düz ördüm, geri taktım. Bir kez daha ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde hanımlar.
Evet. Şöyle modelin 3. sırasında tamamladık. Şimdi modelimizin son sırasındayız ve 4. sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Tüm sırayı düz örüyoruz ve modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Kolaydan da kolay bir model. Çok kolay, gösterişli, şık bir model arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Evet, iki model bakın sizlerle şöyle hazırladık. Gerçekten modelimizin güzelliğini görün şöyle hanımlar. Gerçekten hem güzel hem şık, harika bir model. Arkadan görünümü de bu şekilde, bakın şöyle. Dantel gibi duran harika bir model. Evet, şöyle ilerlemiş halinde bir görelim hanımlar. Evet, modelimizin ilerlemiş halde bakın bu şekilde. Gerçekten çok şık ve güzel bir model. Şöyle gördüğünüz gibi. Gerçekten çok beğeneceğinizi düşünüyorum hanımlar. Şöyle bakın. Bakın. Şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten mükemmel bir model. Küpür gibi hanımlar. Yoldan geçen araba sesleri, insan sesleri hepsi videomuza girdi. Hakkınızı helal edin. Evet, şöyle bakın. Gerçekten çok gösterişli bir model. Kaçırmayın hanımlar bu modeli. Gerçekten yelek yapın, hırka yapın, atkı yapın, bere yapın. Çocuğunuza, kendinize şöyle renk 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 yapın. Her sırayı bir renk yapın. Bebek battaniyeleri yapın. Çocuklarınıza takım yapın. Eşinize kazaklar yapın, hırkalar yapın. Kendinize yapın. Bay bayan örgü modellerinde kullanılabilecek çok şık bir model. 4 sırada bir kendini tekrar ediyor gördüğünüz gibi. Hem kolay hem güzel. Evet sevgili hanımlar, yepyeni örgü modellerinde tekrar birlikte olmak üzere kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın.